Bu video sizi çocukluğunuza götürecek. Gözler yaşlanmadan önce kanala abone olmayı unutma. Çocukken yaptığımız şeyler. Abi onu evet bak sopa olarak kullandık, o havlu kağıdının borusu. Onunla dürbün yaptık. <laughs> Ve bence böyle daha güzeldi yani. Çok dürbün oluyordu abi. Yemin ediyorum bak normal bakıyorum ya. Onunla bakınca böyle zoomlu hissediyordum ya. Hakikaten zoomlu gibi geliyor. Vay, hoverboard. Abi hoverboardların modası geçeli tam olarak kaç yıl oldu ya? Aha, Mike Tyson da düştü. <laughs> Hoverboardlar ilk ne zaman çıktı ya? Benim yoktu da yani çıkış zamanı ve sonra sönüş zamanı herhalde bir 10 yıl var değil mi ya? Çünkü bir aralar AVM'lerde çok görüyordum böyle çocuklar hoverboardlarla uça uça gidiyorlardı falan. Ama artık hiç görmüyorum. Düşüneyim, görüyor muyum? Yok, görmüyorum. Ne oldu, hoverboardlar bitti o zaman. Aramızda şunu yapmayan var mı? Abi vantilatörün karşısına geçip aaaa diye <laughs> bağırmayan var mı? Bak daha ne zaman? Bir 2-3 ay önce birinin evinde vantilatör vardı ve ben hala aynı şeyi yaptığımı fark ettim. Vantilatör görünce otomatik bende yükleniyor abi. Gidiyorum karşısına, alo alo ses ses alo aa <laughs> falan yapıyorum. Sene 2016 ve bu spinner'ı aldın. Yuh, oha, 2016'da mıydı o? Oha, 10 yıl önce miydi neredeyse? Bir şey diyeceğim, spinner'ların üzerinden 10 yıl geçmiş olamaz. Bak emin misiniz? Ha? <laughs> Bir herkes yazabilir mi? Abi 10 yıl geçmedi ya. Eğer 10 yıl geçtiyse bak 2021 2020'den sonra falan zaman algısı gitti. O bir korona oldu ya, orada zaman büküldü abi. Geçen hafta diye hatırladığım şey 50 yıl önce çıkıyor ya. Spinner'lar özlendi bu arada. Ne güzeldi. Çeviriyorduk böyle. Nasıl 10 yıl oldu o? Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Çocukken çizim yapmak. Ne çiziyoruz? Tamam, insanlar çöp insanlar, evet. Tamam, köpke böyle. Aa, güneş eksik. <laughs> Kenarda güneş eksik, doğru. Ya o güneşi zaten sayfanın ortasına çizen yoktur. Varsa gitsin bir daha çizsin. Olmamış o çizim belli ki. Herkes resim defterini açsın abi. Bu eski resim defterleri var mı hala? Şöyle kocaman resim defterleri oluyordu. Hatta onun plastik çantası falan oluyordu. Bak şimdi şimdi hatırlamaya başladım. Saçma sapan iğrenç bir plastik çantası <laughs> vardı onların. Neyse onları açın. Bakın abi, bir tane ev var şöyle. Bir tane dere akıyor. İki tane ağaç var. Dağ var arkada. Kenarda da güneş var. O güneş kenarda olacak. Yazılı olmayan bir kuraldır bu. Bottle Flip Challenge da artık herhalde bir 8-10 yıllık mevzu ya. Abi bunu da ne kadar uğraştık <laughs> zamanında. Muhtemelen o zaman çocuk olanlar şu an büyüdü, işe falan girdi yani. <laughs> O kadar eski bu da. Bunu sadece fosiller bilir. Bak oldlar bile değil, fosiller bilir. Abi o DVD yazısı sekip tam köşeye değmesi lazım. Ne çok bekledik bunu ya. <laughs> O rahatlatıcı an için Tam köşeye değdi işte. Çok beklemiştik bunun için ya. DVD yazısının böyle sağa sola gittiğini hatırlıyorsan like'la. Sen de benim gibi fosilsin demek ki. Nere bura? McDonald's Play Place mi? Oha, oyun alanı. Oha. Ana bu hatırlıyorum ha, bu gerçi hala var herhalde. Afyon'da falan vardı ya. Görmüştüm ben bunu. Bir şey diyeceğim, böyle oyun alanı yok ama ya. Ben uzun zamandır bunların oyun alanlı olanını görmediğimi fark ettim ya. Var mı? Oyun alanlı kaldı mı ya bunlardan? Bakın ne buldum. Ne buldun? Ne bu? Türkiye'de satılmayan bir şey bu. Oha, böyle yemek. Ne güzelmiş, ısıtıyorsun. Ne çıkıyor içinden? Aa, bu tatlı mı? Bir şey diyeceğim, bu tatlı. Ama Türkiye'de yoktu ki. Bu benim çocukluğuma götüremedi, kusura bakma. Çocukken yaptığımız saçma şeyler. Cetvele vurduk gitti. Kulaklığı ayırmak. Abi çok keyifliydi ya. Elmayı çevirmek. Evet ama en best'i kulaklığı ayırmak. Kylie dudak challenge. <laughs> Hala yapıyoruz arada. Ama en iyisi kulaklığı ayırmaktı. Onu ayıramadıysanız çok şey kaçırdınız bence. Onu böyle çekerdin, böyle yavaş yavaş ayrılırdı. O zamanlardan geliyor işte o rahatlatıcı videolar. Flappy Bird. Abi ben hazırlıktaydım bak, üniversite hazırlıktaydım. Bütün sınıflardan fiv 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 sesler geliyordu. Herkes bunu oynuyordu. Hatta dersin ortasında arkadaşın teki telefonu yere fırlatmıştı ya. Abi dersi niye dinlemiyorsun, onu oynuyorsun da gitti telefonu kırdı ya. Flappy Bird kaç yılında çıktı? Oha. Hakikaten tam benim hazırlıkta olduğum zaman 2013. 2013'te üniversiteye girmiştim ben ve o zaman Flappy Bird çılgınlığı vardı. Bu ne ya? Oha, çok fosil bu. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Neydi bu? <laughs> Böyle bir şeyler. Evet evet. Bir böyle geliyor bir gidiyor. Bir hatırlıyorum bir hatırlayamıyorum. Çok oynamadım galiba. Ama çok eski olduğu belli ya. Nereden baksan bu 15 yıllık oyun vardır herhalde. 10 yaşındaki ben derste hiçbir sebep yokken sapla kalemi. Kalemi sapla, öyle tertemiz silgi olmaz kardeşim. <laughs> O kalemi saplayacaksın. Temiz silgisi olan var mı? Herkes açsın baksın kalem kutusuna. Temiz silgi olmaz. Alışveriş arabası mı bu? Yo, içinde Chucky var ya bunun. Oha, bir şey diyeceğim. Ben ilk başta alışveriş arabası sandım da bu bayağı uzaktan kumandalı arabaymış. Vay ne güzelmiş ya. Ay şu an çok istedim. Çocukluğuma da dönemedim bu arada. <laughs> Çok istedim yani. Oh yes. Neydi bu? Angry Birds. Oha. <laughs> Bence videonun en fosili bu işte. Hemen bakalım. Angry Birds çıkış 2009. 19 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26'ya gireceğiz. 16 sene olmuş ya. Angry Birds çıktığında yeni doğanlar şu an 16 yaşında. Bir şey diyeceğim, daha fosili geldi. <laughs> Bunları tanıyan var mı aramızda? Ha? Koleksiyona bak, koleksiyona. <laughs> Buna gerçekten bak tanıyorsan ya ağır fosil falan değilsin artık sen yani 7 milyon yaşındasındır ya. Fortnite değil mi bu? Fortnite'la çok bir bağlantım yok. Acaba bu dansın ilk çıktığı zamanlar mı çok eski? Ya Fortnite'la alakalı hiçbir bilgim yok ya. Ha bu video Fortnite mi onu da bilmiyorum da beni bir aydınlatırsanız iyi olur. Oha. Oha gerçekten oha. <laughs> Şu an iPhone 3G'ye gittim ya. Ay yok, iPhone 5'e gittim pardon. <laughs> Temple Run. Bir şey diyeceğim. Bu da çok şey old. Bayağı old bir video. Şuna bak ne güzeldi ya. Abi oyun çok güzeldi bu arada ya. Temple Run çıkış. 2011. Oha çok eski. Dünya çocukken nasıl görünüyordu? Çok katılıyorum bu videoya. Şimdi nasıl görünüyor? Evet. Renkleri gitti. Çocukken her şeyin çok güzel renkleri vardı. Çok yüksek kontrast vardı dünyada. Şu an yok. Ya bu benim kendi kişisel görüşüm. Bence artık öyle renkleri yok yani. Hafif gri mri yani ortalık. 3. sınıfta ben. Ne o içecek? Kapağından içeceksin abi. <laughs> Oh yes. Onun tadı bir başka olur. O kapaktan içtiysen. Tahmin edin ne bulduk? Ne buldunuz ya? Ana scooterlar. Oturmalı scooter mı? Bende hiç böyle bir şey yoktu ya çocukken. Bende normal scooter vardı. O da böyle tam ayak bileğinin o kenarında bir kemik var ya, ona çarpardı. Saçma sapan da bir şeydi abi. O scooterla gideceğiz diye daha çok yoruluyorduk yani. Beni götürmüyordu ki, ben onu götürüyordum. Yolculuk nereye? Lego'ya. Oh yes. Bu arada bende kocaman bir Lego var şu an. Yapılmayı bekliyor. Hatta size bir spoiler vereyim. See you again. Oh, oh. Tam işte bu şarkıda bir araç yapacağım. Insta'ya atarım Reels olarak. Ama güzel bir like atmanız lazım. Çünkü çok parça, evet. Baktım şöyle bir. Çok parça. Çok uzun sürecek. Bu ayakkabı çocukluğa götürmeyecek de ne olacak? <laughs> Abi kaykay ayakkabı ya. Ama şey pardon, paten ayakkabı. Çok iyi ya. Hala var mı? Abi insanlar hala kullanıyorlar bunu. Oha. Fruit Ninja. <laughs> Bak aramızda bunu bilmeyen olduğuna eminim. Fruit Ninja ne ya falan diyen vardır kesin. Abi ne oynardık? Şöyle şöyle full böyleydi ya hareket. Çok merak ettim o ne zaman çıkmış? O da 2010'da çıkmış. Abi 16 senelik oyun ya. 16 sene önce nasıl yaptınız oğlum bu oyunları? Bu ne? Aa, Nintendo DS. Aa. <laughs> Çok güzel. Ay bayıldım. Kalemli miydi ya bu? Bak onu hatırlayamadım. Kalemi var mıydı bunun?
Super Mario Bros. <laughs> Abi ben gidiyorum. Çocukluğuma doğru gidiyorum ben şu an ya. Umarım bu gece yattığımda rüyamda çocuk olarak görürüm kendimi ve Atari falan oynarım. Atari ne diyenleri şu an böyle hisseder gibiyim. Hadi bilenler bilmeyenlere anlatsın. Atari ne? Kaset olur 9999 in 1 yalandandır o da. Bütün oyunlar aynı çıkar falan. Oho gitti. O kasetçiyi bile hatırlıyorum ya şu an. Beni bıraksanız gider bulurum o kasetçiyi. Hesap sorarım. Abi sen niye bana öyle 1 milyar tane oyun diye yazan kaseti sattın? İçinden hepsi aynısının kopyası çıktı. Şu an niyeyse garip bir konuya geçtik ya. Çocukluğa döndüm. Kafam karıştı benim. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Bir videoyla çocukluğuma gittim şu an. Çok mutluyum. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallarda hepinizi bekliyorum. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.